Bu ne kız? Bu ne ha? İçki mi içiyorsun sen? He?
Yok baba, ben vallahi hiçbir şey içmedim.
Yalan söyleme!
Anne!
Asım! Dursana!
Gel gel, kokla şunu bak. Leş gibi içki kokuyor. İçki içmiş senin kızın.
Anne vallahi içki içmedim.
Yalan söyleme, sus! Kimlerle gezip tozuyorsun sen kız?
Asım! Yapmaz Elif öyle bir şey.
Öldürürüm kız seni.
Asım dur!
Vallahi billahi öldürürüm ha.
Ya Elif öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz da bu ne ha? Bu ne? İçki kokuyor bu.
Senin kirlilerinle beraber duruyordu bu. Kendi günahını çocuktan çıkarma.
Baba ben vallahi içki falan içmedim.
Kes!
Uzatma artık.
Tamam lan. Dediğiniz gibi olsun. Ama bir içki içtiğini duyarsam var ya. Vallahi de billahi de keserim seni, keserim. O bacaklarını kırarım kız.
Tamam artık uzatma, yürü yürü. Uzatma.
Neden açmadın telefonlarımı?
Konuşmak istemedim.
Bak ben çok kötü bir dönemden geçiyorum.
Anladım.
Elif lütfen bak yapma böyle.
Sana neyin var anlat istersen demeyeceğim. İstersen anlatırsın. Ha, istemezsen de sen bilirsin.
Bak lütfen yapma böyle bana.
Yanlış yaptığım bir şey yok. Her şey karşılıklı.
Bak benim babam sanırım öz babam değilmiş.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Ben DNA testi yaptırdım. Daha sonuçlar çıkmadı henüz. Sanırım gerçek. Eğer benim babam değilse ben ne yaparım bilmiyorum. Annem de babam da benden böyle bir şey yıllarca nasıl saklar? Her gün yüzüme baka baka bir insan evladına böyle bir yalan nasıl söyler? Ben çok canım acıyor benim. Sadece yok olmak istiyorum.
Saçmalama. Hem bak daha testin sonuçları bile çıkmamış. Belki düşündüğün gibi değildir. Olamaz mı?
Ben olması için her şeyimi veririm.
Sonuçlar çıkana kadar ne olursa olsun o senin baban. O kadar. Sen öyle mi böyle mi diye düşüne düşüne anca kendini tüketiyorsun. Hem baban değilse ne olmuş? Dünyanın sonu değil ya. Bunu da atlatırsın. İstersen birlikte atlatırız.
İsterim. Sen de ister misin gerçekten?
Bana açık olduğun sürece yanında olmayı çok isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.